Dur ya biraz video.
Ama film Ne o?
Selam.
Benimle hazırlan.
Şimdi kızlarla dışarı çıktık. Ve ben akşamın sonunda YouTube çekmeyi aklıma getirdim. Hepsi bakınca gülesim geliyor. Bakmayın öyle.
Şey desene, bizim ortamın en bir şey bir şeyine veriyorum.
Ha evet, onu da çekeriz.
Hadi ondan çekelim.
Dur ya biraz video uzasın.
Ama film masa, habire böyle masadan mı kalkacağız?
Yo, hayır ya, ben telefonu getireceğim.
Ha.
Dur onu çekelim de.
Ben Cem.
Öyle değil ya.
Ya of, ben Cemre. Grubun en lazına veriyorum.
<laughs> Alakası bile yok. Bugün Trabzon'un plakasının altmış bir olduğunu öğrendim. <laughs> Of öyle. Şimdi oturuyoruz. Tabii ben hazırlanırken falan hiçbir şey çekmedim.
Şu çocuk abine çok benziyor. Abimdir o zaman. Abimdir o zaman.
Hayır, mavi gömlekli.
Öyle.
Önümüz arkamdaki.
Neyse. Onlar sokak.
Selam. Şimdi saat dokuz. Ben evden çıktım. Simge'yle buluşmaya gidiyorum. Böyle bir kombin yaptı. Hava çok nemli, çok yapış yapışım. Öyle Simge'yle birazcık alışveriş merkezi gezelim dedik. Sonra da belki sahile ineriz. Öyle. Zaten öyle son günlerim olduğu için birazcık duygusalım. Ay. Simge'yle buluştuk. Ve Özdemir'deyiz. İşte böyle birazcık alışveriş yapıyoruz. Parfüm falan aldım Simge.
Buradan da uçuk çıktı bu arada. O
Evet, şimdi Simge'yi temsil eden o gloss almaya gidiyoruz. Gloss değil de dudak nemlendiricisi.
Gloss değil bu arada. Evet yani e, evde on tane bitirdim herhalde.
Bu Nivea'nın kirazlısı var ya, ondan. Evet, Simge'yi tanıdığımdan beri full böyle yani yıllardır hep aynı.
Vazgeçemiyorum. Hem renk veriyor hem de bir de burada da yok Sebla.
Hem de güzel yani, güzel gösteriyor, dolgun. Ve hiçbir yerde kalmamış.
E, İve bakacağız o zaman.
Ne?
İv.
Aa evet, doğru doğru, orası yeni açıldı.
Evet.
Öyle, şimdi biz de geziyoruz biraz. Gezmeye devam ediyoruz yani.
Nereye?
Yeni kolye aldım.
Evet, M. Ben taktım.
<laughs> Allah. Bize gitmeyeceğiz mi? Tamam işte aşağı ineceğiz.
Ama ineceğiz. Hayır, nereye gideceğiz derken oturma manası.
Ha. Buradan yani sahile falan ineceğiz yani, bilmiyorum. Öyle. Girişim hakkındaki düşüncelerini alayım.
Ha, beni mi çekiyorsun sen?
Evet.
Ee, çok üzgünüm bu arada. Çünkü ben ben bu sene Y K S yirmi beşe devam ediyorum ve e, Tuşi'ye geçeceğim.
Sesli konuş kanka.
O yüzden Sebla'yla aramızda çok az bir e, iletişim olacak. Buluşamayacağız da. O yüzden Sebla, e, bana buradan söz veriyorsun. Her hafta mutlaka böyle bir yarım saatte olsa ufak bir telefon konuşması yapıyoruz. En azından iki haftada bir yapacağız bunu. Söz ver bana.
Söz.
Tamam.
<laughs>
Yani hem mutluyum hem üzgünüm. Çünkü istediğim bir yer geldi. Bu konu yüzünden mutluyum. Ama Çok uzaktasın.
<laughs>
Bu konudan biraz üzgünüm.
Peki geleceğimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Geleceğimiz hakkında.
Evet.
Bence geleceğimiz güzel olacak ve kopmayacağız. Bunu düşünüyorum. Çünkü e, biz böyle Sebla'yla üç dört ay konuşmasak bile buluştuğumuzda eski samimiyeti yakalayabilen türden arkadaşlarız. O yüzden bence geleceğimizde de bu şekilde olur. Mesela sen üniversiteden geldiğinde yine aynı samimiyetle devam edebiliriz. Sonrasında mezun olduktan sonra falan.
<laughs>
Ya çocuklarımın teyzesi olacaksın yani. Ee, seni bırakmıyorum, haberin olsun.
Ay Allah'ım.
Böyle.
Bana mesajlaşmak saçma geliyor. Tek tek taksi taksi anlatmak yerine direkt arıyorum. İşte
Aramıyorsun da, sadece buluşunca arıyorsa da beni aramıyorsun yani. Haberin olsun.
çünkü Simge sınava hazırlanıyorduk yani. Sınava hazırlanırken nasıl arıyorum? Bu sene de muhtemelen sınava hazırlanıyorsun diye böyle az az ararım. Çünkü ne yapayım?
İki haftada bir.
Ereğli'ye geldiğim zaman beraber görüşürüz işte.
İki haftada bir yarım saat.
Tamam, arayacağım arayacağım.
Bir update gerekiyor çünkü. Benim hayatımda olmasa bile senin hayatında bir sürü yenilik olacak.
Evet.
Bunlardan geri kalamam.
Muhtemelen öyle. Yani o yüzden of yani üniversiteye gitmenin en kötü yanı galiba bu. Çünkü benim şehrim çok uzak olacak ve böyle yakın arkadaşlarımdan uzak olacağım. Çünkü genelde hepsi mezunlar. O yüzden zor olacak bayağı da mezun olmasalar da kimse Trabzon'a gelecek gelmezdi yani. O yüzden evet.
Büyük ihtimal sen orada dört sene boyunca tek.
Bir de benim arkadaşlarım eşit ağırlıkçı. O yüzden teknik üniversiteye gelmezler. O yüzden de hep ayrıyız yani. <laughs> Öyle. Oturuyoruz. Eve geldik. Espresso'dayız.
Böyle yapalım.